Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey güzel gidiyordur. İstediğiniz noktadadır arkadaşlar. Bugün de size seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Açılımın konusu da aklınızdaki kişiler veya hayatınızda olan insanlar sizi stalkluyorlar mı ya da kimler stalkluyor olabilir? Bu sizden gelen bir tavsiyeydi. Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. İki tane objem var arkadaşlar. İlk obje seçenler fili seçebilir. İkinci obje seçenler de balığı seçebilir. Seçtiğiniz objeye göre ben hemen zaman kaybetmeden ilk objeyle başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Fili seçen arkadaşlar. Bakalım sizi kim stalkluyor olabilir? Kupa dörtlüsü, kule, kılıç ası, imparator ve değnek sekizlisi geldi. Ops, kartlar attı. Şunları alacağım arkadaşlar. Alyans, baykuş. Bu kısımları eğer geçebilirsiniz izlemek istemiyorsanız arkadaşlar. Çünkü ben kartları karıştırmayı seviyorum. Biraz zaman <laughs> ilerliyor. O yüzden de isterseniz atlayabilirsiniz. Dastar, Ay ve Sağ. Tükenme, sabır, yoğunluk, rehberlik ve yansıtmalar. Endişe, açgözlülük ve bütünlük. Hadi bir tane de mesaj isteyelim size. Sonra açılımı başlatalım. Evet arkadaşlar, size gelen mesaj hava ikilisi, kararsızlık, kaçınma ve kafa karışıklığı dedi. Şimdi burada bir erkek görüyorsunuz resmedilen ve arkasını dönmüş gitmiş ama biraz düşünceli de gitmiş. Kafası da karışık gibi. Ne hissettiğini, ne düşüneceğini bilemeyen bir erkek kişisi görsellerde var. E, tabii erkek kadın fark etmez arkadaşlar. Şimdi sizin konumuz sizi kim stalkluyor olacaktı. Ve bu noktada sanki bir şekilde sizi kararsızlıklar içerisinde bırakan veya sizin kafanızı da bir şekilde karıştıran birisi olabilir dedi. İlk mesajda bu mesaj size geldi. Şimdi genel itibariyle açılıma yoğunlaştığımda hissettiğim şeyler neyse onun hepsini söyleyeceğim arkadaşlar.
Öncelikle burada e, hemen hızlıca bir gördüğüm burç bilgisini söyleyeyim. Ayı gördüğüm için yengeç enerjisi diyorum. Onun dışında imparatorda bir koç enerjisi baskındır. E, ve bunun dışında da gördüğüm yoğunlukta olan bir grup yok. Ateş etkilerle baskın ama aslan, yay, koç. Ama bunlar enerjidir arkadaşlar. O yüzden de sadece e, ek bir bilgi olarak düşüne, düşünebilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım açılıma. Arkadaşlar burada şimdi iki farklı yorum yapacağım. Öncelikle eğer evliydiniz ve eşinizden ayrıldıysanız ya da ayrılma aşamasına kadar bir süreç yaşıyorsanız şu anda hayatınızda, evet eşiniz sizi stalkluyor olabilir dedi kartlar. Ya da ikinci yorum olarak da belki de evlen, evlenecek bir potansiyeliniz vardı veya bir ilişkiniz vardı. Evlenme aşamasına kadar gelindi, ciddiyet vardı. Ama sonrasında bir anda kesilen ve biten durumlar varsa yine bu kişiler de sizi stalkluyor olabilir. Yani burada evlilikle ilgili temalar baskın geldi. Ya evlenme aşamasında ayrıldığınız ya da gerçekten evli olup da ayrıldığınız kişiler sizi stalkluyor olabilir dedi kartlar. Şimdi onun dışında ne olabilir diye baktığımda arkadaşlar zaten hissettiğiniz, acaba aklınıza birisi vardır, bu beni stalkluyor mu olabilir mi dediğiniz kişi, e, kartlar evet dedi. Hissettikleri şey doğru. Çünkü burada ay kartı geldiği için şunu söyleyeceğim. Rengini çok fazla belli etmeyen kişiler çıkmış burada. Yani aslında dışarıdan imparator gibi görünen ama içten içe sizin ne yaptığınızı, e, ne, nerede, kimlerle olduğunuzu, hayatınıza e, nasıl bir yol çizdiğinizi, hayatınızda birisi var mı yok mu? Ama bu noktada kendi rengini belli etmiyor. Çünkü imparator biliyorsunuz arkadaşlar biraz egolu bir karakterdir. E, kendi istekleri, kendi beklentileri, kendi bencillikleri daha ön plandadır. O yüzden de bunu size e, kendi egosundan, yani o kuyruğu dik tutma olayı var ya, o yüzden de çok da fazla rengini belli etmeden ama sizin hayatınızda ne olup bittiğini aşırı merak eden bir erkek figürü veya kadın figürü var. Şimdi burada arkadaşlar bu kişinin dışında birkaç kişi daha var ama burada gördüğüm. Ee, yani yoğunlukta olarak ben bu D S'de şunu hissettim. Ya flört aşamasında olduğunuz insanlar, ya sizi gerçekten beğenen ve sizin hayatınıza girmek isteyen, yani hep karşı cins yoğunlukla çıktı bu deste. E şimdi burada mesela bir sağ karakteri de geldi. Bu karakter biraz tutkulu bir karakterdir. Kadın erkek fark etmez. E, kendi aslında çok da fazla evliliğe sıcak bakmayan, hatta gizli ilişki insanı da olabilir. Ama bu noktada sanki sizi gözlemleyip, izleyip, ya biz aslında onunla ne kadar çok da benziyoruz, birbirimizi çok da iyi aynalıyoruz e, dediği noktada sizinle iletişim kurmak için belki de kuruyor da olabilir. Yani burada mesela örnek veriyorum, sosyal medyada bir şey paylaşıyorsunuzdur. Bir gönderi atıyorsunuzdur ya da WhatsApp'ta bir durum paylaşıyorsunuzdur, hiç fark etmez.
Bu kişi oralardan bakıp sizinle nasıl iletişim kurabilirim kafasını çok fazla sizi stalkluyor olabilir. Yani burada iletişim kurmak adına aslında sizi stalklayan bir erkek figür veya kadın figürü de olabilir dedim. Yine burada bunların dışında da hayatınızda bir şekilde olmayan, olduramadığınız ve hayatınızdan çok net, keskin bir şekilde çıkarttığınız ilişkilerin dışında başka insanlar da olduysa, mesela diyelim ki bir yerde çalışıyordunuz ve ayrıldınız. Ee, ve buradaki ayrıldığınız sizin işvereniniz veya çalışma arkadaşlarınız sizi stalkluyor olabilir. Onun dışında arkadaşlar yine belki de çok sevdiğiniz veya bir şekilde ihanet gördüğünüz, üzüldüğünüz, kırıldığınız ve hayatınızdan çıkarttığınız arkadaşlarınız da yine sizi stalkluyor olabilir dedim. Burada Dastar karakteri geldi arkadaşlar merkezde. Hemen ben bunu okumak istiyorum. Ee, sevdiğin kişi başkasıyla bir ilişkisi var. Bu yüzden acı çekiyorsun. Bir şey yapmadan önce iki üç kere düşünen kadın enerjisi geldi. Şimdi burada da arkadaşlar sizi stalklayan kişi kim olabilir? Ee, sanki bu destede siz de stalklıyor olabilirsiniz gibi <laughs> hissettim ben nedense. Yani burada belki de eski bir ilişkiniz e, bakıyor olabilirsiniz. Onun ilişkisi var mı yok mu? Eğer varsa da ilişkileri nasıl gidiyor diye merak edip de bakılan bir durum olabilir. Burada sanki karşılıklı bir stalk durumu da var. O kişi de sizi stalklıyor, siz onu stalkluyorsunuz gibi. Ama diyelim ki sizin hayatınızda şu anda bir ilişkiniz var diyelim. Şöyle bir yorum da yapacağım. Sizin hayatınızda bir ilişki var. Ee, ve şu anda hayatınızda olan kişinin eski sevgilisi de sizi stalkluyor olabilir dedi kartlar. Ama bunlar çok böyle belli belirsiz, çok fazla karda yürüyüp de izini belli etmeyen karakterler olduğu için siz bunların belki çoğunluğunu fark etmiyor olabilirsiniz. Ama sizin en çok hissettiğiniz bir önceki ilişkinizde, ilişki yaşadığınız kişinin sizi stalkladığını, acaba beni stalkluyor mu dediğiniz noktada evet dedi kartlar, sizi stalkluyor gibi göründü. Hadi biraz daha destek isteyelim. Bakalım ne söyleyecek kartlar bize. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Yine bu destede ben şunu da hissettim. Sanki e, çok zarar değil bu insanlar ama sizin hayatınızda e, olumluya giden, pozitif olan bazı şeyleri eğer Instagram'dan veya gönderilerden paylaşıyorsanız veya sosyal çevrenizde bir şekilde insanlar sizi görüyorsa, insanların sizin ya bak işte nasıl güzel şunu da yaptı, işte nasıl güzel işe girdi ya da nasıl güzel geziyor gibi e, ufak da olsa ne yaptığınızı ne ettiğinizi merak eden bir çevrenizde olduğunu görüyorum. Onlar da sizi stalkluyor olabilir. Ama burada biraz da böyle imrenerek bakma, biraz hasetlenerek bakma gibi durumlarda olabilir arkadaşlar. Hadi biraz daha detay isteyelim. Tılsım altılısı, değnek beşlisi, kılıç sekizlisi, kupa ikilisi ve bir tane daha isteyeceğim. Kupa dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar burada şunu da hissettim ben nedense. E, tılsım altılısı kartı seçmeden önce burada iş bağlantısı, iş çevresi de baskın geliyor bu arada.
Ya iş arkadaşlarınız, iç, iş çevrenizdeki insanlarla da ekliyseniz veya sizi iş yerinde çok sık gözlem altında veya gözlemliyor da olabilirler. Buradaki stalk şöyle de ama gibi hissediyorum ben. Mesela diyelim ki bir iş yerindesiniz. İnsanların size baktığını, sizin aslında hareketlerinizi gözlemlediğini hissediyorsunuzdur. Gerçekten de arkadaşlar o, o aşamada sizin ne yapıyor, ne ediyor, ne almışsınız, ne giymişsiniz, <laughs> ne takmışsınız, e, sizdeki değişimler, gelişimler, buradaki bu gidişatı çok merak ediyorlar. Bunun sebebi de yani acaba siz çok mu kazanıyorsunuz şu anda, az mı kazanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, mutlu musunuz, değil misiniz gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu da yine stalk enerjisinde var. Onun dışında sizi kim stalkluyor? Nedense ben burada kupa ikilisi ve tız, e, kupa dokuzlusu ile beraber özellikle eski ilişki veya şu anki gidişatlı bir ilişkiniz de varsa bu ilişkideki kişilerin de sizin hayatını merak ettiğini ben ısrarla görüyorum. Yani hayatında keyifli mi, mutlu mu? Hayatında birisi var mı? Eğer şu anda zaten hali hazırda bir ilişkiniz varsa ilişkide olduğunuz kişiler de evet sizi sürekli aslında ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak ediyorlar ama eski ilişki daha baskın gibi hissediyorum ben burada. Gerçekten siz hayatınızdan memnun musunuz? Mutlu musunuz? Ki ben burada sizin dışarıya yansıttığınız enerjinin daha pozitif bir enerji olduğunu görüyorum. İşte bak benden ayrıldı ama ne kadar da mutlu. Ya da işte acaba bu çok fazla mutlu ya, hayatında birisi mi aldı acaba? Ben bu noktada anlamıyorum çünkü keyfi hali çok yerinde gibi görünüyor dediğiniz eski ilişkiler de sizi bir şekilde takip ediyor olabilir. Hadi son bir kart daha isteyelim. Sonra açılımı sonlandıralım. Ben burada eski ilişki veya sizin kalbinizi kırmış bazı insanlar, eski ilişki olmasa bile belki arkadaşınız da olabilir bu kişi. Ee, sizin kalbinizi kıran, size acı veren, üzüntü veren kişilerin sizi stalkladığını ve sizi gördükçe yaptıklarına çok pişman olup üzüldüğünü de görüyorum arkadaşlar. Bakın bir de kılıç altılısı kartı geldi. Gerçekten sizden ayrılan bir şekilde sizin hayatınızdan artık çıkarttığınız kişilerin yoğun bir şekilde e, stalklandığınızı ve bu kişiler tarafından da ciddi bir pişmanlık enerjisi olduğunu görüyorum ben. Şimdi enerjiler farklı farklı geldi, karışık gelmiş olabilir ama zaten biliyorsunuz birçok kişi izliyor. Uyumlananlar, e, farklı farklı kişilerle uyumlandığımı da hissediyorum. O yüzden de böyle enerjiler gelmiş olabilir. Ama tek bir kişinin olduğu çıkmadı. Farklı farklı hem ilişkiler çok tema, ilişki teması çok baskın geldi burada. Hem de aslında iş hayatı çok baskın gibi göründü arkadaşlar. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi. Uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. E, çok mutlu edersiniz beni. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben şimdi hemen burayı toparlayayım. İkinci desteğe de başlayalım.
Evet. Merhaba. İkinci deste seçen arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Bakalım sizi kim stalklıyor olabilir? O kart attı bir tanesini. Bunu alacağım. Mahkeme kartı geldi. Tılsım Prensi. Tılsım Ası. Güneş. Ve Kupa Dörtlüsü geldi. Yıldızlar, Efraat, Samyeli, Parsadra ve Selena. Değişim, Cimri, Aşıklar, Tamamlanma ve Yolculuk. Zeka. Yine yolculuk teması geldi. Israrla yolculuk geldi ve başarısızlık. Bir de size mesaj isteyelim arkadaşlar. Bu destenin, destenin mesajı çok farklı. Bu arada söyleyeceğim birazdan yorumlarda. Hadi bakalım. Evet, bakalım sizi stalklayan kişiler kim veya kimler? Arkadaşlar su, su şövalyesi, <laughs> yani konuşamadım, su şövalyesi geldi. Romantik, duygusal ve dramatik dedi. Şimdi e, çok güzel bir mesaj geldi. Bir beyefendi var ve elinde kupası var. E, sanki burada bir at e, resmi de resmedilmiş. Biz sizin için bir şey ifade ediyor olabilir. Çok da güzel çiçekler var. Şimdi sizi kim stalklıyor olabilir dedim. Burada bangır bangır bazı mesajlar geldi. Çok net mesajlar var. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum.
Ee, arkadaşlar hayatınızda e, ciddi değişimler, ciddi dönüşümler, ciddi yol ayrımları yaşamış olabilirsiniz. Belki evlendiniz, eşinizden ayrıldınız ve şehir ülke değiştirdiniz ya da diyelim ki bir yerdeydiniz, bir şehirdeydiniz, hem işinizi bıraktınız hem şehrinizi. Yani burada çok köklü değişimler yaşanmış hayatta, hayatınızda. Ciddi değişimler, ülke değişikliği, şehir değişikliği, iş değişikliği, evliyse evlilik e, bitmiş olabilir ve sıfırdan yeni bir düzen kurulmuş. Neden bu kadar ısrarla bunu söyledim? Hem değişim Plüto etkisindedir. E, ciddi yıkımlardan bahseder ama sonrasında tekrar anka kuşu gibi aslında hayatını var eden enerjilerden de bahseder. Hem de ısrarla yolculuk kartları da geldiği için. Şimdi bu noktada ben kendisini bütün her şeyini bir şekilde değiştiren, dönüştüren ve sıfırdan kendisine kariyer inşa eden, sıfırdan kendisine belki de yeni bir şehir, yeni bir ev inşa eden, yeni bir kendisini inşa eden kişilerin enerjisini çok yoğun hissediyorum. Bu noktada insanlar size hayranlıkla bakıyor arkadaşlar. Yani bu bu kadar olay yaşadı, bu kadar şey yaptı, etti ama biz baktığımızda bu kişi şu anda ne bir başarısız gibi bir, bize bir enerji veriyor, ne mutsuz gibi. Yani bunu nasıl yaptı? İş değiştirenler çok daha güzel bir işe başlamış olabilirler. Şehir değiştirenler şu an çok daha mutlu bir şekilde yaşıyor olabilirler ya da insanlar sizin böyle olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Yani maddi manevi yaptığınız değişikliklerin size olumlu olarak yansıdığını düşünüyorlar. Şimdi bu noktada hem sizi takdir edip etmek için izleyenler var. Burada olumlu şeyler de söyleyeceğim. Gerçekten takdir eden, yani helal olsun bak nasıl yaptı. Sıfırdan tekrardan kendisini var etti ama çok da güzel ilerliyor. Çünkü akıllı ve zeki birisi olduğunuzu düşünüyorlar. Ve sizin ışığınız arkadaşlar çok parlak olabilir. Ee, o parlaklık, o aslında özgünlük, o zeka, o başarma durumu. Siz nereye giderseniz gidin yıldızınız sizinle beraber gider. Yani parlatırsınız gittiğiniz ortamı. Bu insanlar da bir grupta diyor ki ya o kadar ışıl ışıl, o kadar parlak, o kadar e, kendine has bir tarafı var ki o hangi işi yaparsa yapsın o işte bir şekilde sivrilir ya da kim ne olursa olsun o e, bulunduğu ortamda bir yıldız gibi diğerlerinden kendisini ayırır dediği noktada insanların sizi takdir ettiğini, sizi izlediklerini, gözlemlediklerini ve sizi gözlemlerken de aşırı mutlu olduklarını görüyorum. Şimdi böyle bir grup var. Ne güzel sizi takdir eden insanlar da var. Bir de bir grup daha var arkadaşlar. O da şöyle söyleyeceğim size. Parsadaya karakteri geldi ve güneşin hemen aşağısında. Şimdi hemen size bunun mesajını söyleyeyim. Diyor ki aranıza giren üçüncü kişi aşk engel oluyor. Kırıcı sözlerin sevdiğin insan üzülüyor. Çok konuşan ve ortalığı birbirine katan bir kadın söz konusu. Şimdi burada e, hatta bu kişinin ben hemen bir gözün nasıl baktığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız size nasıl bakıyor? Yani böyle çaktırmadan aslında önüne bakması gerekiyor ama dayanamıyor bakıyor, dayanamıyor bakıyor. <laughs> Şimdi çevrenizde böyle birisi olabilir. Yani siz bence bunu biliyorsunuz kim olduğunu.
E, çünkü e, burada bir anlaşılma, yani bu kişinin o kadar yoğun bir kıskançlık ve haset enerjisi var ki sizin fark etmemenin, fark etmemeniz imkansız. Yani sizin hayatınıza giden bu olumlu gelişmelerden dolayı, ki bu kişi hiç böyle olacağını düşünmemiş, inanılmaz kıskançlık ve hasetlikle bakan ve deli gibi sizi stalklayan birisi daha çıktı, bir kadın enerjisi. Özellikle e, sizin bu kadar belki de e, iş değiştirdikten sonra ya da evliliğinizi bitirdikten sonra ya da şehir değiştirdikten sonra, artık nasıl bir değişiklik bilmiyorum ama büyük değişiklikler var. Bu kadar mutlu olabileceğinizi düşünmemiş bu kişi. Şimdi böyle bir durum da var. Ve birisi daha var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Ee, sizi gözlemleyen kişilerden bir tanesi de sizinle aslında ilişki yaşamak isteyen ama nedense ben şu anda eğer ilişkiniz varsa bu kişi olduğunu hissetmedim burada. Burada yeni bir durum var. Ebru karakteri geliyor. Bu kişi öncelikle aslında Ebru zeki bir karakterdir. Akıllıdır. Ee, iyi gözlemcidir. İyi analiz eder de karşısındaki insanı. Ee, ve aslında arkadaşlık teması olarak da önemlidir. Arkadaşlığa da önem verir. Ve burada diyor ki ben seni gözlemliyorum. Ee, ve seninle önce aslında bir ufak ufak belki de size sinyaller veren birisi olabilir ama bunun sebebi önce bir sizi tanıyayım, sizinle arkadaş olayım. Ondan sonra da ben zaten seni nasıl etkileyeceğimi seni çözdükten sonra veya anladıktan sonra biliyorum diyen de bir karakter de var. Eğer çevrenizde belki de ufak da olsa size e, rengini belli eden ama çok mesela ufak ufak ya acaba bu benim arkadaşım mı yoksa benden hoşlandığı için mi böyle yapıyor yani anlamıyorum dediğiniz bir nokta varsa, evet bu kişi sizden e, sizi beğendi ve sizinle ilişki yaşamak istediği için size ufak ufak sinyaller gönderiyor olabilir ama bunu da çok ufak ufak yapıyor. Yani siz anlamıyorsunuz. Yani acaba ben kafada mı kuruyorum yoksa gerçekten beni beğeniyor mu? Bu yüzden böyle yapıyor yoksa beni normal sevdiği bir arkadaş olarak gördüğü için böyle davranıyor dediğiniz birisinin de soğukluğunda e, olabilirsiniz. Ve bu kişi dediğim gibi sizi anlamak, analiz etmek ve sonrasında sizi iyi tanıdıktan sonra da eylemlerini yapmayı planlayan da bir karakter olarak da göründü arkadaşlar. Bu desteğin enerjisi çok güzel geldi bana. Nedense çok zor şeyler yaşanmış olsa bile sanki tekrardan bir küllerinden doğma olayı var. Yani akrep enerjisi demek istiyorum nedense burada. Akrep var, aslan var, kova var. E, mesaj olarak en yoğun gelen enerjiler ve ikizler enerjisi gelmiş. E, burada her ne durum yaşanırsa yaşansın, her ne olursa olsun bir şekilde küllerinden doğmayı başarabilen, enerjisini düşürmeyen, kendinden taviz vermeden, ödün vermeden hayatını çok daha güzel noktalara taşıyabilen karakterler söz konusu. O yüzden çevreniz tarafından hem çok imrenilerek bakılıyorsunuz, hem çok sizi seven ve takdir eden bir çevre de var bu arada. Ama şuradaki bu kişinin kimse böyle hasetlenerek yani bu kadar olumsuzluğa rağmen nasıl bu kadar pozitif kalabiliyor diye sizi kıskanan bir kesim de var ama bu biraz daha minik gibi geldi bana. Hadi bakalım. Ama ben bu destede eski ex veya ilişkilerle ilgili çok fazla stalklanma enerjisi görmedim. Onu da söyleyeyim. Belki şimdi mesajlar da gelir. Hadi bakalım. Biraz daha destek isteyelim.
Değnek şövalyesi, değnek prensi, kupa ası ve değnek dokuzlusu, bir tane daha isteyelim ve kader çarkı. Arkadaşlar ben burada dedim ya size, sanki eskiler sizi e, <laughs> yani öyle bir hayatınızdan çıkartmışsınız ki ben, o yüzden şu anda şöyle bir enerji geldi bana. Burada eski ilişkiniz, hayatınızda eski olan ki değişimler de birazdan, o yüzden öyle bir hayatınızdan e, çıkartmışsınız, öyle bir belki de her yerden engellediniz. Sizi görebileceği bir noktayı belki de bırakmamış dahi olabilirsiniz. Tamamıyla bitirmişsiniz. Sizde bir şey bitiyorsa net bir şekilde bitiyor olabilir. Karşı taraflar da eski ilişkilerle bunu bildiği için sizi görebilecekleri bir durum yok. Yani istese de göremiyorlar gibi olabilir. Ama burada çok güzel bir aşk sizi bekliyor diyeceğim arkadaşlar. Şimdi aslında stalk enerjisini sorduk ama burada sizi gözlemleyen, sizi stalklayan o Efrat karakteri vardı ya. Arkadaşlar koştura koştura gelmek istiyor. Yani değnek şövalyesi, değnek prensi aslında o kadar içinde bir heyecan ve tutku var ki bunu saklayamıyor bile. Çünkü e, sizi gördükçe, sizi gözlemledikçe size daha fazla aşık olacağını, olabileceğini ve kaderin ya da hayatın fırsatı olabileceğinizi düşünüyor sizinle alakalı. Umarım da böyle olur. Mesajlar çok çok güzel geldi. Eskiye dair bir şey hissetmedim. Tamamıyla yeni bir sayfa, yeni bir döngü sizi bekliyor. Kader çarkı. Çok belki de uzun zamandır her şey çok yavaş mı ilerledi hayatınız ama artık bunun meyvesini toplama zamanı sizin adınıza gelmiş. Sizin için de çok sevindim. Ayrıca bunu da söyleyeyim. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum da bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum ki yazıyorsunuz zaten, çok da mutlu oluyorum. Okuyorum bütün yorumlarınızı. Teşekkür ederim bu arada. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.